Şu an herkesin gelmesini bekliyorum. Tamam, böyle böyle inşallah güzeldir. Güzel değilse sokayım ben böyle işe. Oyna. Zaten mikrofon yamulmuş oğlum, bu ne? İnşallah yine sesle alakalı bir sorun çıkmaz ya. Şimdi galiba böyle kimse gelmeyecek. Ben bir oyuna gireyim. Sağ vs takma. Yok. Bu kadar. Tek cevabım bu. Ve yine ses gelmiyor. Yine ses gelmiyor. Bok var, gelmiyor zaten. Ha tamam, şimdi geliyor, okey. Bakayım neden? Yok ya. Daha demin zaten hata oldu. Ses ayarlarım gitmiş. Zaten yayının son böyle bitmeye yakın yerlerinde falan zaten sesim gelmemiş. Ulaş da uyarmadı. Sokayım ben böyle işe. O yüzden yeniden başlıyoruz. Yani o yayın hiç yokmuş gibi davranın. Zaten başlıyor okuyanlar anladı. Gel buraya. Oğlum adama yardım ettim lan ben. Yardım etmemişim. Tam tersi. Okey, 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 okey. Oğlum adam hiç oynamayı bilmiyor. Lan oğlum saldırsana. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Bir de birazcık sesi kısacağım çünkü ben bağırıyorum. Biraz olanlar belki olur. Tamam, 7.2'dir. Yani bence öyledir. Şöyle. Azıcık da bekleyek diyeceğim. Çok beklemek istemiyorum ben. Yoksa please give me win. What? Neyse bana demiyordur ya. Geç geç.
Belki galiba canlı yayında kimse yok ve olmayacaktı. Azıcık daha bekleyelim ya. Bir şey olmaz. O sırada biz takılırık. Aa! Ya. Tamam tamam. İlk de böyle şeyler olur. Sağ as hoş geldin. Ulan sen niye beni uyarmıyorsun? Ulan canlı yayının neredeyse bak neredeyse yarısında benim sesim gelmemiş. Merhaba profesör, hoş geldin. Şimdi ben sokayım ben böyle işe. Oh, hayır. Abi adam zaten oynamayı bilmiyordu. Tamam. <laughs> Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Ben yayını sessiz izliyorum zaten. E oğlum. Neyse tamam. Tamam, bir şey demeyeceğim. Aslında sen de haklısın, boşver. Ben nedense hep ilk de böyle şeyler oluyor. Sokayım ben böyle şansa. Abi bak bana aramadayım ya. Geri zekalı. Ya sinek misin nesin, yürü git ya. Bir de ben buradan buraya zıplayabiliyorum şimdi. Mine mi hitlere. Aynen. Hadi. Ya. Çok kötü. Ve benim mouse'um niye ıslak? Neden ikincisi sinek var bu odada? Üçüncüsü yok. Geç. Öleyim ben. Ya niye boş yere ıslak? Ben niye... Zıplasana. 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 Niye zıplamıyorsun ha? Bok mu vardı? Bir dakika. Ben şu broadcast'ın ayarlarıyla azıcık oynayacağım. Hop tamam. Bir tık oynadım ayarlarıyla. İnşallah sesim gitmemiştir. Allah ya, geç koydum geç koydum. Allah belanı. Ama bak şimdi sanki bir FPS'im düzeldi, bak daha güzel oldu. Ekrana vermeyi unutmuşum. Şimdi veriyorum, bir dakika. Tamam verdim. Okey. Adam AFK olduğumu falan zannetti galiba. Yarım kalbi kalmıştı. Yarım kalbi kalmıştı. Yarım kalbi kalmıştı. Yarım kalbi kalmıştı.
Bir de saklanıyor ya. Geri zekalı. Hayır hayır, lütfen bana vurma lütfen. Çok teşekkürler. Senin sayende artık senin yatağını kırabileceğim Allah'ın malı. <coughs> Abi bir dakika, benim de yatağım gitti. Birazcık geç kaldım sanırım. İyi tamam, adam Allah'tan geberdi de sıkıntı olmadı. Hop. Obaley. Allah'ın gerizekalı. <laughs> Ama öyle şeyler yapmıyorduk ya biz. Sanki. De. Tamam. Oha! <laughs> Oğlum internetteki gördüğüm havli hareketi yaptım lan, nasıl oldu o? Neyse tam yapabildim en azından, güzel. Bak hafiften sinirim gitmeye başladı. Tamam, çok güzel. Ama benim yayını sinirlenmem lazım. Güzel bir an çıkarmam lazım. Mistik anlar çıkarmam lazım benim. İyi tamam, Allah'tan adam noob çıktı. Gerçi ben de yapamıyorum arada sırada ama kendime noob demek istemiyorum. Adam var ya, daha demin hayatının hatasını yaptı. Galiba ben de demin hayatımın hatasını yaptım. Neyse. Ya abi elim falan terli değil. Nasıl? Benim mouse'um nasıl ıslak? Yani kurulayacağım. Kurulamaya zaman yok. Ay! Çok iyisin kınk. Ya tabii karşım. <laughs> Gel bakalım. Adam tekte yapmaya çalışıyormuş. O zaman yapamayacağını biliyor. Adamı benim hiç takmamam bu arada. Öyle yaparak beni asla yenemezsin bitch. Savaşman lazım benimle. Olsun tamam. Adamın 3 kaybı kalmıştı. Allah belanı. Hatta ne 3 ulan? 3,5 mu öyle bir şeydi. Tam ben göremedim. Tamam. Her türlü öleceksin ki zaten hop. Ama hayır. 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 Mouse'u tekerleğiyle kaydırınca böyle oluyor işte. Yarım saat seçemiyorum.
Tamam okey Allah. Adam aşağı düştü. Böyle oynamayı nasıl öğrendin? Öğrendik bir şekilde işte. İnternetteki birçok Bedwars 1 ve 1G'den gördüm taktikler karşım. Özellikle şu arkaya TNT koyma meselesi çok güzel. Acayip hızlandırıyor. O baley. Ama adam ben aynı yere gitti ama. Hayır. Adam da düşmüş zaten. Deviyer izle kanka. Yok. Ya benim zaten bak ben zaten bildiğim bir tane YouTuber var. Ben her zaman ondan taktik alıyorum. Ama ben adama yardım ettim. Allah için düş ya. Beklesem düşmez. Hayır. Kırma yatağımı. Kırma kaskımı ya. Kaskımı geri ver. O aklıma geldi. Allah'ım. Adam galiba hayatın hatasını yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Geri zekalı. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben adamın nasıl yerine gideceğim? En sevdiğim PvP'ci. Hayır. Hayır. Benim yatağım kırık mıydı? Kırık değildi ya sanki. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yatağım kırıkmış ki benim zaten. <laughs> Boşver tamam okey. Böyle iki eksikliğim birazcık vardı, o yüzden unutabiliyorum ben böyle şeyleri. <laughs> Tamam okey, adam öldü. Allah'ım malı. Bana çok güzel bir kazanç sağlayacak şimdi. Tamam okey, tüm gücümle bastım. Tüm gücümle bastım. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kapla kapla kapla. Tamam okey, tamam. Let's go, let's go, let's go. Allah'tan adamın yatağını kırabildik. Bir tane koysam zaten adam gidecek. Gel bakayım buraya gerizekalı. Adam zıpladı ama. Düştü, fireball'ım yetmiyormuş. Ya bakalım buraya. Her türlü öleceksin ki zaten. Neyine savaşıyorsun? Obay. Kolaydı. Eğer sen cinavarın fanısın. Yok, ben cinavarın fanı değilim. Ben hiçbir şeyin fanı değilim ki oğlum.
Ben Cinavar'ı da seviyorum. Bir tane YouTuber var. Onun ismini şimdi çok garip bir ismi var. 2 Sağ diye birisi. Neden böyle bir isim koymuş ben de bilmiyorum. Galiba küçükken koyduğu kafasında salladığı bir isim falan olabilir. Ne? Oğlum ben... What the fuck? Bir dakika, anne var ya. Dur. Ekranı kapağı. Evet. Selamun yok. Aleykümselam. Poyraz Sener 29 editör 31. Neden o sondaki 31 vardı ben de bilmiyorum. Evet, kaybetmişim. Bir şey olmaz. Annem aradı. Ve zıplayamadım. Doğrusu beni öne itemedi. Adama yardım ettim ya. Ya senin tam ben öleceğim sırada. Bak tam ben kendime bilerek öldüreceğim sırada geliyor adam, kendisi düşüyor. Normalce bekliyorum, bu sefer de adam kendisi düşüyor. <laughs> Abi, abi. Ben şimdi ne diyeyim? Ben şimdi ne diyeyim Allah için? Üstüne kaybedersem var ya hiç şeyler olmaz. Tamam. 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 Ve galiba mikrofonum bozuldu. Chat, mikrofonum bozulmamıştır ya. Yoktur öyle şeyler. Yoktur ya. Evet, hayatının hatasını yapan kişiler nokta PNG. Kolaydı. Senin Minecraft Java mı? Evet ve büyük harflerle yazmasına çok sevinirim. Sanki sinirliymişsin gibi oluyor.
Okey. Ah hayır. Ya kabloma takıldı. Ya. Tamam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmamış gibi davranın. Şaşırmadım. Oğlum bak bu yine mi geldi lan? Bak bu adama target atıp atıp duruyor. Bak sinirim bozuluyor ha. Namaza gittin mi? Yok. Hayır, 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 hayır. Yapamazsın sen onu. Yapamazsın sen onu. Ben izin vermiyorum. Tamam. Okey. Yatağı kaplamaya vakit yok. Vakit var ama yok bir taraftan. Ben speed builder'cı değilim. Hiç öyle şeyler yapamam ben. Allah kabul etsin. <laughs> Şaşırmadım. Açmıyorum lan kapıyı. Hadi bakayım. Ne yapacaklar acaba? Komşular birazdan benim içimden geçecekler. O yüzden şu an kapımı çalıyorlar. Hadi, hadi yoluna. Neden öyle beklediğimi hiç sorgulamayın, tamam mı? Öylesine. <laughs> Amına kodumun şeylerini sikeceğim ben ama.